Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar şu müzik şeyini tamamlayıp aldım şu petimi. Size göstereyim. Bakın böyle. Bunları tamamlayarak o peti bedavaya veriyor. Bir de 50 elmas veriyor artı arkadaşlar. Yani o kadar iyi. Bugün sizlerle birlikte PKX'de <clears throat> şey hakkında konuşacağız. Yani Glich ve Flicker'ın nerede olduğu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Merak ediyorum ben neredeler diye. Onları bulmaya bile çalışabiliriz de Allah'ım. Size de çok reklam çıkmıyor bazen. Bakın böyle gıcık olursunuz. Hani böyle vıcık vıcık çıkar size. Her neyse arkadaşlar, sorun değil. Yani onlar nerede diye konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ben bir petimi alacağım. Bu pet bizi Ay'a götürecek. Önce Ay'a bakacağız arkadaşlar. Bence bayağı kötü planlar yapıyor. Ve arkadaşlar o güncellemeyi bilenler var mı bilmiyorum ama tam tersiydi. Glich ve Flicker genellikle Ay'da oluyor. Adminlerim de yeryüzünde oluyor ya işte. Bir güncellemede adminlerim de Ay'da, Glich ve Flicker yeryüzündeydi. Ve arkadaşlar hatırlarsanız Glitch'in PKXD'yi bir aralar renksiz yapmaya çalıştığını görüyorsunuz. Admin gibi davrandı. O sırada Admin'le Sky'da oyun kulesiyle beraber Sky'a böyle gezdiriyordu etrafı. <coughs> Nimda'yı kandırmıştı yani Glich. Daha sonra Nimda yaz tatili güncellemesinde farkında mısınız bilmiyorum ama böyle şu an Ankara'dayım. İzmit'ten Ankara'ya geldim. Neyse. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz arkadaşlar? Tam olarak bilmiyorum ama yaz tatili güncellemesinde tohumlar falan filan gelmişti böyle işte. O güncellemede şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi Ay'a baktık arkadaşlar. Ay'da yoklar. Şimdi Drakon'un gösterdiğini yapalım. O güncellemede Nimda hiçbir şey, hiçbir gizemle uğraşamam. Tüm bu son yaz tatilim güzel geçsin istiyorum falan diyordu arkadaşlar. Yani siz fark ettiniz mi? Fark etmediniz mi bilmiyorum. Burada yoklar. Arkadaşlar onların yerini bulanlar like atıp belki PKX'lerin altındalardır.
İşte arkadaşlar yani bir gizem var yani. Hala durduramadığımız bir gizem var. Ve biz oyuncular admin'e bu konuda yardım etmeliyiz bence. Yani admin tek başına bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Biz de onlara destek olalım. Kuralları çiğnemeyelim. PKX'yi mutlu mutlu oynayalım. Kimseye zorbalık etmeyelim. Yardım isteyenlere yardım edelim. Böylelikle en büyük yardımımız bu arkadaşlar. Şimdi burada da yoklar. PKX'nin altlarında olan yerlerde de yoklar. Neredeler bunlar? Allah aşkına nerede olduklarını bulan like atın. Ve arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum ama PKXD çok küçük bir dünya. Yani biraz daha büyütsünler bence böyle. Ne bileyim, şuraya minik bir ada daha yapabilirler. Hatta orada şu kuaförü, pizzacıyı, hastaneyi falan taşıyabilirler. Buraya böyle ana oyun eğlence merkezi falan yaparlar. Diğer tarafta da böyle işler merkezi falan diye düşünüyorum. Ya diğer tarafa oyun eğlence merkezi. Yani Arcade'yi oraya falan taşırlar belki. Kuaförü koyarlar onun yerine falan. Öyle bir düzen gelebilir diye düşünüyorum. Yani umarım da gelir. Şuraya ne yapılacağını bilen var mı arkadaşlar? Şuraya bir şey yapılacak ama ne yapılacak ben de bilmiyorum. <clears throat> Bakın farkındasınız böyle. Buraya bir şey yapılıyor. Şu şapka para falan veriyor sanmıştım bir ara ama. Acaba şapkada mı bizim gizem var? Yok, şapkada da bir gizem yok. Buralara falan bakalım. Şunun içine falan. Oha. Oha. Ayın alt yüzeyini buradan görebiliyorum. Hayır arkadaşlar, orada da değiller. Neredeler tam olarak Aa. Dın. Bu ne? Bu ne lan? Ağacın üzerine ev dikmişler. <laughs> Ay pardon arkadaşlar, esnedim. Arkadaşlar ağacın üzerine ev dikmişler. Ağacın üzerine ev dikilir mi? Yazık. Yazık oldu ağaca. Kaldırın şu apartmanları. Söylüyorum, sen niye yukarıya aydın? Sen niye buradasın? İçeriye mi girdiniz? Hayır arkadaşlar, içeride de yoklar. Nerede olduklarını bulanlar like atsın. Benim videom bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.